Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni turizm rotaları oluşturmak ve doğa severlerin hizmetine sunmak amacıyla gerçekleştirilen Tarihten Doğaya isimli proje kapsamında bugün Eşkel'den Trilye'ye turizm yürüyüşü gerçekleştiriyoruz. Bir nefeste zeytin bahçelerinden antik kente olarak adlandırdığımız ve 13 kilometre sürecek parkurun ilk durak noktası antik dönemde Daskleyon, Osmanlı zamanında Eşkeli Kebir ve günümüzde Esence olarak adlandırılan sahil beldesi. Esence'den başladığımız yürüyüşümüze 3 kilometre sonra ilk mola noktamız Ketendere'ye ulaştık. Ketendere tatlı suyun tuzlu suyla buluştuğu bir nokta. Tarihte gemiler ahşap kurtlarından korunmak için tatlı suların bulunduğu limanlara yanaşıyorlardı. Yürüyüşümüzde Ketendere'den sonra 2 kilometre daha devam edip sıradaki durağımıza ulaşıyoruz. Kapanca Limanı. Kapanca Limanı Trilye ile antik kent Daskleyon arasında kalan bir liman ve bu limanın hemen arkasında tarihte bir ticaret şehri vardı. Germanika Polis. Milattan sonra 3. yüzyıldan Osmanlı'nın son dönemlerine kadar aktif bir şekilde kullanılan bir liman Kapanca Limanı. Buradan İstanbul'a sebze ve meyve nakliyatı yapılıyordu. Kapanca Limanı aynı zamanda Osmanlı'nın Bursa'yı kuşattığı dönemde Doğu Roma'nın Bursa halkına gıda yardımı olarak kullandığı yerde.
Kapanca Limanı'nı havadan gören ve Yel Değirmeni Tepe olarak adlandırılan bu tepe, Kurtuluş Savaşı yıllarında Kazım Karabekir Paşa'nın denetlemeye geldiği askeri bir birliğin konuşlandığı tepedir. Trilye 3 papaz anlamına gelir. Rivayete göre İznik Konsili'nden sonra buraya gelen 3 papaz Ayayani, Ayayorgi ve Ayasorti burada kiliselerini kurarlar ve bir yerleşim alanı meydana getirirler. Bunlardan Ayayani bu bölgede bir manastır kurar. Bu Pelekete Manastırı olarak adlandırılır. İkonoklast döneminde 8. yüzyılda yıkılan bu manastır akabinde 1658 yılında tekrardan onarılarak Patrikhane'ye verilmiştir. Üzerinde bulunduğumuz Roma yolu olarak da adlandırılan ve asırlarca kullanılan bu yol, Kapanca Limanı'na mal götüren kervanların kullandığı yoldu. Bir nefeste Zeytin Bahçelerinden Antik Kent'e isimli 13 kilometrelik ilk rotamızın son durağı Trilye'deyiz. 5. yüzyılda kurulan ve ismini 3 papazdan alan Trilye, Bursa'nın hem tarihi değerleri hem doğal güzelliklerini içinde barındıran en güzel sahil beldelerinden bir tanesidir.